Merhaba sevgili anne ve babalar. 4-5 yaş eğitim setimizin tanıtımı için karşınızdayım. Setimizin içerisinden bir adet ebeveyn yönergesi, bir adet kalemiyle birlikte sayıları yazmayı öğreniyorum kitapçığı, bir adet kalemiyle birlikte çizgi takibi kitapçığı, 10 adet hediye PDF oyununun bulunduğu karekod ve bir adet de cırt bant formatında ana kitabımız yer almaktadır. Setlerimiz uzman klinik psikolog tarafından onaylıdır ve çocukların gelişimine uygun olarak hazırlanmıştır. Setimiz ince motor becerisi, dil gelişimi, görsel algı, eşleştirme gibi birçok kazanımı destekleyecektir. İlk olarak sizlere ana kitabımızı tanıtmak istiyorum. Ana kitabımız toplam 11 etkinlikten oluşuyor ve tüm sayfaları cırtbant formatındadır. Cırtbant formatı çocukların masa başında geçirilen zamanı eğlenceli, öğretici ve teşvik edici nitelikte olmasını sağlıyor. Bu etkinliğimizin amacı çocuğunuzun ilişki kurmak ve sonraki adımda tahmin etme becerisini desteklemek amaçlanmıştır. İki görseli bir arada düşünerek uygun çıkarımı yapması beklenmektedir. Mantıksal ilişkilendirme becerisinin geliştirileceği bu etkinlikte çocuğunuzun bilişsel gelişimine destek sağlamış olacaksınız. İlk resme bak. Bir bitki ve yanında su kovası var. İkisini bir arada düşününce aklına ne geliyor? Buradan bulup yapıştırır mısın? Çiçek. Şimdi aynı şeyi ikinci resim için yapalım. Elbise. Bu etkinliğin amacı çocuğunuzun yer yön belirleme becerisini desteklemektir. Aynı zamanda sayma becerisi de pekişecektir. Sağa, sola, yukarı ve aşağı kavramlarını öğrenmesine ve pekiştirmesine olanak sağlayacaktır. Bak, burada farklı yönlere giden kamyonlar ve üzerlerinde farklı sayıda yükleri var. Yönlerine uygun ve sayılarına uygun tabloya yerleştirir misin? Örneğin sola bakan kamyon ve üzerinde bir tane yükü var. Sola bakıyor ve üzerinde bir tane yükü var. Bir diğer örnek ise yukarı bakan ve 4 tane yükü olan. Yukarı ve 4 yükü olan. Bu etkinliğimizin amacı çocuğunuzun kısa süreli belleğini desteklemektir. Çocuğunuzdan 10-15 saniye baktığı şablonda yer alan yiyecekleri ve yerlerini hatırlaması, sonra da tabaktaki boş 5 kutucuğa hatırladıklarını yapıştırmasını istenmektedir.
Evet, bakıyoruz. Doğru. Ana kitabımızı hep birlikte incelemiş olduk. Ürünlerimiz gördüğünüz üzere uzun süre kullanıma elverişli ve çocukların defalarca oynayabileceği kaliteli malzemelerden hazırlanmıştır. Şimdi ise setimizdeki ikinci ürüne geçiyoruz. Setimizdeki ikinci ürün çizgi takibi kitapçığı. Kitapçığımız kalem ile birlikte gönderim yapılmaktadır. Tüm sayfaları yazılıp silinebilir özelliktedir. Etkinliklerin amacı çocuğunuzun kalem tutma, çizgi çizme becerisine destek olmaktır. Aynı zamanda ince motor becerileri de desteklenmiş olacaktır. Haydi çocukların kullandıkları yolların çizgilerini çizelim. Kalemimizin arka kısmında yer alan silgisiyle silebilirsiniz. Şimdi ise setimizdeki üçüncü ürüne geçiyoruz. Setimizdeki üçüncü ürün ise sayıları yazmayı öğreniyorum kitapçığı. Kitapçığımız kalem ile birlikte gönderim yapılıyor. Tüm sayfaları yazılıp silinebilir özellikte. Etkinliğimizin amacı çocuğunuzun sayıları öğrenmesi ve sayı alıştırması yapmasıdır. Eğer çocuğunuz önceden sayıları aşina değilse etkinliğe başlamadan önce çocuğunuzla birlikte tek tek 10'a kadar olan sayıları üzerinde çalışabilirsiniz. Haydi kaç karpuz var say ve rakamların üzerindeki kesik çizgileri birleştirip rakamları yaz. 1. Kalemin arka kısmında yer alan silgisiyle silebilirsiniz. Şimdi ise setimizde yer alan karekodu inceleyeceğiz. Setimizden çıkan bu karekodda ise 10 farklı hediye PDF oyunu bulunuyor. Telefonumuzun kamera kısmını tuttuğunuzda etkinliklere ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda bu etkinlikler setlerimizde yer alan konuları pekiştirmeye yöneliktir. Yazıcıdan çıktı alıp çocuğunuzla birlikte eğlenmeli öğrenmeli dakikalar geçirebilirsiniz. Tüm setimizi ayrıntılı olarak birlikte inceledik. Unutmayın, bu yaş dönemi çocukların gelişiminde önemli bir yere sahiptir. Siz anne babalar olarak MİNİPOİ setlerini tercih ederek bu önemi sahip olduğunuzu göstermiş oldunuz. Çocuklarımız bizim en değerli varlıklarımızdır. Onların geleceklerinde biz ebeveynler olarak büyük bir rol oynuyoruz. Bizi dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sormak istediğiniz tüm sorular için WhatsApp veya diğer sosyal medya hesaplarından bizlere ulaşabilirsiniz. Bir sonraki setimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.